sekiz Eylül, Dünya Okuma ve Yazma Günü, Samsun'da kitap okuma etkinliğiyle kutlanacak. Samsunlular iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim ve öğretim yılına kitap okuyarak girecek. sekiz Eylül Dünya Okuma ve Yazma Günü dolayısıyla Samsun'da anlamlı bir etkinlik düzenlenecek. Samsun Yazarlar Derneği, Samsunlu Sanatçılar Derneği ve İlkadım Kent Konseyi işbirliğiyle gerçekleşecek olan bu etkinlikte, tüm Samsunlular açık havada kitap okumaya davet ediliyor. Samsun Yazarlar Derneği Başkanı Ahmet Seven, kitap yazarları, kitapseverler ve yazmaya ilgi duyanlara yönelik yaptığı çağrıda, sekiz Eylül Pazartesi günü saat on dörtte İlkadım Yabancılar Pazarı önünde bulunan Kalem Park'ta düzenleyeceğimiz kitap okuma etkinliğimize tüm Samsunluları davet ediyor, kitaplarını alıp gelmelerini bekliyoruz. Kitabını al gel diyerek çağrıda bulunduğumuz vatandaşlarımızdan yediden yetmişe herkesin orada olmasını istiyoruz. Samsun okuyor fotoğrafını hep birlikte çektirelim. Samsun'umuz adına güzel bir tablo oluşturalım. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim ve öğretim yılına kitap okuyarak girelim, bu anlamda herkese güzel örnek olalım. Kurumlarımızı, sivil toplum kuruluşlarımızı ve öğrencilerimizi bu etkinliğe davet ediyoruz. Samsun'da herkesin sesimize ses vermesini bekliyoruz. İfadelerini kullandı. Bu etkinlik, kitap okuma alışkanlığını teşvik etmeyi ve toplumda okuma farkındalığı yaratmayı hedefliyor. Samsunluların yoğun katılımıyla, Samsun okuyor mesajının verilmesi ve yeni eğitim öğretim yılına kitapla girilmesi bekleniyor.